Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün e, kumbaramı açacağım. Amatörce e, size çekip göstermek istedim. Başlayalım isterseniz. Zaten alüminyum gibi bir şeyle kaplı da mecburen bıçakla e, vurup keseceğim. Yoksa kesilmiyor arkadaşlar. İsterseniz şey yapayım. E, tam üstünü açtığım anda kayda tekrardan gireyim arkadaşlar. Bakalım. E, onun dışında öncelikle şunu söyleyeyim. E, Mart ayında işe girmiştim. E, Temmuz ayında işten çıktım. Mümkün olduğunca atabilmeye çalıştım paraları. Biriktirmeye çalıştım. Bakalım sizinle birlikte izleyelim. E, ne kadar biriktirmişiz. Ne kadar birikmiş. Bakalım. Ve arkadaşlar videoyu durdurdum açmak için yere almıştım. Kumbaramızı açtık. Şöyle elimizi yaralamadan şunu çıkaralım. Evet, şöyle göstereyim ben size. Görüyorsunuz. Bakalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar birikmiş. Bir maşallahınızı alırım yani. Bakalım. Evet. Bakalım. Sayalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Şöyle açıyı biraz daha düzelteyim. Evet, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki. beş bin iki yüz lira çıkmış arkadaşlar. Allah bin bin bereket versin. Ee, çok şükür. Yine e, borçlarımız vardı, onları kapattık. Ee, yine iyi birikmiş arkadaşlar. Zaten fazla bir maaş almıyordum. Kötü alışkanlığımız yok çok şükür. Ee, yine şey yapmışız. Az çok biriktirmişiz yani. Umarım sizin kumbaranız varsa daha çok çıkar inşallah. Ee, dediğim gibi videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Acemi bir şekilde video çekiyorum, video alıyorum. Ee, elimden geldiğince iyi çekmeye çalışıyorum. Zamanla her şey daha da rayına oturacak inşallah. Şimdiden hayırlı günler dilerim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.